2026 yılına sayılı günler kaldı biliyorsunuz. Ekmeğe zam gelip gelmeyeceği hala merak konusu. Beklenen açıklama Fırıncılar Federasyonu Başkanı'ndan geldi.
Yeni yılda ekmeğe zam gelir mi dersiniz?
Gelir.
Emin misiniz?
Gelir, gelir, gelir.
2026 yılına sayılı günler kaldı. Ekmek fiyatları gündeme oturdu. Peki yeni yılda ekmeğe zam gelecek mi?
Gelmemesi lazım yani.
Beklenen açıklama Fırıncılar Federasyonu Başkanı'ndan geldi.
2026'ya iyi bir haberle girmek için halkımızın temel gıdası olan ekmek konusunda bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz.
Çok iyi, güzel.
Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı, 2026'nın Ağustos ayına kadar ekmeğin kilogram fiyatının 75 lirayı aşmayacağını ve yeni bir zam planlamadığını açıkladı.
Bugün itibariyle ülke genelinde 8. aydan itibaren uygulanan kilogram fiyatı 75 liranın üzerinde olmayacak. Birçok vilayette uygulanan fiyat aynı 75 lira olarak devam edecek.
Mis gibi kokusuyla, çıtır çıtır hamuruyla sofraların vazgeçilmezi ekmeğe yeni yılda yeni bir zam planlanmıyor.
200 gramlık ekmeğin fiyatı 2026 yılında da aynı kalacak.
Valla çok iyi olur.